Yiğit.
Bana niye katilin özelliklerini anlatıyor ki?
Ben katil böyleymiş. Ne aldın lan?
Yok söylemeyeceğim.
Ne? O zaman görelim öğrenelim.
Görün bir öğrenin.
<laughs> Bağıra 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 koşturuyor böyle. <laughs>
<laughs> Oğlum o karakter çok kötü ya.
Onu, ek, onu her türlü YouTube'a ekle.
Oğlum bu klipleri alacağım zaten. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir harita ya?
Oğlum. Vereceğiniz haritaya tüküreyim.
Lan Kürdistan.
Allah Allah.
Oğlum yanımda yılan var. Beyler. Arabistan'dayım.
Haritayı açayım.
<laughs> Ne oluyor lan?
Oğlum ben burada kaybolurum. Bu ne ya?
Bir dakika, niye kayboluyor ki?
Bu ne? Merhaba.
Selamünaleyküm.
Göremiyorum ki. Harita şey gibi, labirent gibi.
Gözüme tutma, gözüme tutma. Kardeşim ben sana bir şey yaptım mı? Ben sana bir şey yaptım mı kardeşim?
Bu ne oğlum?
Orada var. Kaç.
Şeyler yukarı uçuyor, uçuyor.
Gel lan buraya.
Ana.
Gel. Gel lan. Nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya.
<laughs>
Abi öldürsene.
Enes gelme, kutuyu açarım.
<laughs> Bıktım lanet şeyden.
Gel buraya. Gel buraya. Neredesin?
Belas da yiyor.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. <laughs>
Adam içimden gel.
Titreme lan.
Ne oldu? <laughs>
Şarkı çala çala geliyorum.
Konuşmayı unuttum.
Şarkı çalıyorum, dur. Bekle.
Ya adam görünmez oluyor hocam ya.
Hocam bir dakika, sen niye zoruna gidiyor ki? <laughs> Hocam senin niye zoruna gidiyor ki? Ben onu anlamadım yani. <laughs> Seni bir kaldırayım ya.
Adam görünmez geldi. Vallahi ödüm patladı ya.
Şşş, bir dakika sessiz olur musun?
Ya direkt kancanın yanına gelmiştim ben de ama.
Daha çok işimiz var. Bağırma. Bağırma. Bak sana şarkı çalacağım şimdi. Biraz daha bassana nasıl oluyormuş bir bakayım.
Yok yok basmayayım. <laughs>
Ya çok güzelmiş katil olmak değil mi?
Hmm.
Hangi delikanlı gelip kurtaracak bunu?
Nerede o? Geliyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Kimse beni kötü yemez bak ben diyeyim. Adam görünmez oldu, burada bir yerde pusuyor.
Heh.
Be.
Neredesin lan? Aa!
Neredeyim acaba?
Neredesin lan sen?
Ben sana demedim mi?
Sen neredesin lan? Gel buraya lan. Gel lan. Görünmez olma. Gel lan buraya. Gel lan bir ve bir. Neredesin? Nereye kaçtın?
Benim seninle işim yok ihtiyar.
Ha, şuradasın. Gel buraya.
Benim Mehmet'le işim var.
Gel lan.
Ya siktir git, benimle işin olmasın.
Gel lan bir ve bir.
Neredesin Mehmet? Mehmet sakın aşağı inme Mehmet.
Neyse şurada jeneratör varmış, onu yapayım bari.
Biri tamam.
Mehmet sakın aşağı inme.
Onur sen halletsene. Ben pusuyorum Onur.
Selamünaleyküm.
Ah, geldim mi lan?
Geldim lan.
Aa!
Götür.
Abi öldü.
Biraz da Onur'un mu yanına gitsek acaba?
Ben kaçar.
Nerede ki bu?
Yokum. Ben asla yokum. Yok yok.
Selamünaleyküm. Bak selam verip geliyorum. Ne kadar insaflı katilim değil mi?
Ben öyle değilim kardeşim. Ben şu arkadaki arkadaşı alsam.
Ben öyleyim kardeşim, bir dakika.
Vurma bana. <laughs> Zil basarak koşuyor. Deliye bak, zil basarak koşuyor.
Ne dedin? Sana biraz sarhoş alacağım.
Selamünaleyküm. <laughs> Ding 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 ding.
Neyse gidiyorum artık, yeter.
Ding ding. Bay bay.
Şimdi Mehmet Temmu iki diye bir adam var. Onu bulmaya gidiyorum.
Yok o yok. Lan Enes kurtulsana kendin.
Aynen kendisi kurtuluyor şu an kanka.
Ya.
Şu an kendisi
Ben
Ya oğlum
kurtuluyor.
istemiyorum.
yataydan kalkabiliyor.
Biliyorum.
Hı hı. Kalkıyor.
Biliyorum.
Oğlum bana oyunu mu öğretiyorsun? <laughs> Ben istemiyorum.
Tamam. Soruyorlar.
Ya oğlum. <laughs> Öleceksin salak.
Eee.
Adam yanında pusuyor, gelemiyorum ki.
Kanka jeneratör yok mu ya? Yapamıyoruz mu?
Jeneratör olsa ne olur? Benim olduğum yeri göremiyor musun sen?
Hayır. <laughs>
Jeneratör.
Seni bir alayım ya. Çok süründün ihtiyar.
Bakayım.
Seni alayım asayım.
Yok istemiyorum.
Ben şu an sende renkli görünmüyor mu Enes?
Yok asacak.
Yo. Yoksun ki. Neredesin ki?
Heh, siktir et o zaman. Bo- boş ver, boş ver. <laughs>
O neydi? O ses neydi?
Olduğum yer sıkıntılı bir yer.
O ses neydi?
Bak ding ding yapıyor. Ne yapıyorsun lan karşımda? Ya git.
Ne yapıyorsun lan? Jeneratörlerimi patlatma.
Beyler kaçın.
Niye ya? Mehmet burada, Mehmet burada.
Ananı avradını.
<laughs>
Kodumun delisi yürü git. Ya.
Mehmet! Kurtarma adamlarını Mehmet. Kaçamam, kurtulamam Mehmet.
Ne demek kaçaman kurtulaman ya.
Sen buradan kaçamam. Bu karakter niye öndürüyor? Yok ben yapma.
Dur geldi.
Selamünaleyküm.
Arkadakine vur. Gözlüklüye vur.
İbrahim beni assana la.
Gözlüklüye. Gözlüklüye vur. Gözlüklüye.
Yerde
Yok yok
Bak.
sürünüyorum yarım saattir.
gözlük yok, gözlük yok, gözlük yok. Kayıp kayıp kaybolmuş, kaybolmuş.
Gözlüklü nerede? Nereye gitti?
Kaybolmuş.
Şurada şurada.
Kaybolmuş, kaybolmuş, kaybolmuş.
Şurada mı?
<laughs>
Kaybolmuş, yok gözlüklü.
Şurada şurada.
Onur beni kandırdı.
La yok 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 yok.
Yok şurada şurada.
<laughs>
<chuckles> Dur bak ha.
Ya bıktım şu lanet şeyi yapamamaktan ya.
Haritada yoksun. <chuckles>
Mehmet dolaba mı girdin Mehmet?
Yok yok Mehmet yok.
Mehmet dolaba mı girdin?
Mehmet kayıp Mehmet.
Abi bu içerideki dolaptaysa.
Mehmet dolaba girdiysen çık bak, öldürmeyeceğim.
Yo yo yo.
Mehmet.
Evet.
Mehmet hangi dolaptasın Mehmet?
Ben dolapta değilim.
Mehmet eminim ki dolaptasın.
Ya değilsem?
Değil misin Mehmet? Neyse Mehmet, ayıp et.
Onur şimdi Mehmet'i bulmaya gidelim mi?
Evet.
Ya siktir gidin, ne istiyorsunuz benden ya?
Yakaladım seni.
Jeneratörlerimi niye patlattınız lan?
Ya patlatmıyor. Ben bir arkadaşı ben bir şeyler yapıyorum.
Beyler bundan sonra katil benim.
Bekle bekle şunu iyileştireyim ondan sonra. Heh, şimdi öldürebilirsin.
Hah burada.
<chuckles>
Merhaba.
Köpek tutma onu. Canım acıyor.
Merhaba.
Canım acıyor.
Orada orada.
Nerede? Orada mı?
Orada. <chuckles> Dur şunu bir kaldırayım.
Sen de yatsan keşke.
Şurada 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 şurada.
Aa, burada.
Orada değil şurada şurada.
Lan merhaba. Abi, abi, abi selam.
Şurada şurada. Dur. Çekilsene. Bir çekilsene şöyle bir şey yapacağım ya.
Köpek gel buraya. Sen yarım saattir benden kaçıyorsun değil mi? Mehmet. Mehmet ya kendince çıkacaksın
Yok Mehmet yok.
Abi, abi,
ya da öleceksin kardeşim.
İbrahim neredesin?
Başka. Başka umut yok.
Yok yok yok.
abi,
Mehmet öleceksin Mehmet.
İbrahim.
Gördüm seni Mehmet.
Ben yokum ben yokum.
Mehmet nasıl yoksun?
<laughs> Ananı sikim gördüm.
Mehmet nasıl yoksun Mehmet?
Hayır.
Beni kandırma.
Öyle sözler söylenir mi?
Beni kandırma Mehmet.
Ya git git.
Gitmeyeceğim ki. Aynen dolabın yanında pusunca kurtuluyorsun değil mi?
Ya.
Ağlama lan. <laughs> Bir dakika tamam, motive, motive edeceğim seni bak. İzle.
Allah razı olsun ya.
Bir dakika, bu besteyi senin için yaptım. Sen niye dalga geçiyorsun ki? Gel sen asayım o zaman.
<chuckles>
Yaz.
Ya Enes ne yapıyorsun ya?
Enes çok işe yarıyor. Bir daha tutsa da bakayım. Bir de önüme geç Enes. Şuna sen de. Ya dur.
Aa! Sanki bir tık kandan öleceğim ama.
abi,
Ben öldüm ama.
Kandan mı öleceksin? Dur oğlum, kandan ölmezsin.
abi, oradaki adam
Sus oğlum, biliyorum sus. Enes sen kucağımdasın da seni nasıl indireceğim?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum değil lan, biliyorsun.
Biliyorum.
Onur saplıyorlar bana Onur.
Dur ben de geleyim saplayayım sana.
<laughs> Fırsat arıyor.
<laughs> Saplama.
Hadi Enes çık sen de artık ya. Ne çok debelendin. Enes üstümde dalsa da olur.
Neredesin? Gelip alayım.
Mehmet'i çıkartma. Mehmet'i çıkartma.
Ne budum benden ne istiyorsun?
Ne haber? Gel lan buraya.
Mehmet'i çıkartma.
Gel lan buraya. Lan.
Onur, Mehmet'in yerini göster Onur.
Merhaba.
<laughs> Bak gidiyor.
Onur, Mehmet'in yerini göster Onur.
Mehmet'in yeri bak, Mehmet'i göstereyim. Ee, şurada.
Babalar sözünü tuttu.
Nerede?
Şurada. <laughs>
O tarafta mı?
Normal oyun.
Geliyorum Mehmet.
Gelme gelme, yokum ben, yokum.
Ay dolandırdı sen.
Mehmet'i bulursam söyleyeceğim sana. Neredeymiş Mehmet?
Ne kodum görünmez görünmez takılıyor.
Sen çok ağladın da o yüzden vurdum sana. Ağlamasına dayanıyor, dayanamıyorum.
Bir ding ding yapsana.
Beyler öleceğim. Öleceğim beyler. Beyler kurtarın.
Öl. Öl.
Beyler hayır.
Kim ölüyor?
Jeneratör. Jeneratör.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Alakası selam kardeşim.
Şey diyeceğim ya.
Ay şuna istiyorum.
Burada bir tane gözlüklü bir çocuk vardı. Nerede o?
Ben izliyorum şu anda.
Vallahi ben de bilmiyorum abi.
Nerede?
Yok yok, gözlüklü çocuk yok.
Bakalım hadi.
Kanka mid, mid tarafları, mid tarafları, ortalarda.
Ya yok, mid tarafı mid tarafı yok ya.
Birlikte arayalım gel.
Mid tarafı neresi Enes?
Sen beni sen
Evde
Jeneratör yapıyor bak,
beni iyileştirebilir misin?
mi?
jeneratör yapıyor.
Evde mi Enes?
Birazdan yok olacağım zaten, merak etme.
Jeneratör yapıyor İbrahim. Patlatacak zaten şimdi.
Birazdan belli edeceğim kendimi. <laughs> Evet evet.
Patlayacak biraz zaten, merak etme.
Benim karakter öksürüyor biraz ama. <laughs>
Mehmet. Tamam Mehmet, gördüm. Konumu aldım.
Yok Mehmet yok.
Konumu aldım Mehmet, geliyorum.
Mehmet yok, Mehmet yok, Mehmet görmüyorum Mehmet.
Mehmet geliyorum.
Gelme gelme.
Mehmet geliyorum. Neredesin Mehmet?
Yok Mehmet yok.
Nerede?
Mehmet.
Ben de arıyorum.
Mehmet kendi isteğinle çık.
Mehmet yok. Hayır.
Burada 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 burada. Bak bak bak, bak jeneratör tamir ediyor bak burada.
Sikeyim Onur'u, sikeyim, siktir git Onur.
Bak burada burada.
Mehmet nerede?
Burada burada. Dur geleceğim bak.
Mehmet burada mısın Mehmet?
Amına koydum arkamda bekliyor.
<laughs> Mehmet burada mısın Mehmet?
Bekle kaldırayım bir kere daha dem. Kaldırayım bir kere daha dem.
Kaldır bakayım ne oluyormuş?
Ana. Manyağa bak. Fantezi deniyor üstümde ya.
Lan kaçma kaçma. Kaçma kaldıracağım.
Kanka Voldemort gibi geliyor ya bir de.
Beyblade.
He, al senin olsun. <laughs> Şurada. Şurada şurada. Şurada.
Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum.
Mehmet nereye saklanıyor Mehmet? Ben de yanına gireyim.
Ben yok. Yok yok.
Mehmet çık dışarı Mehmet.
Yok yok ben yok.
Tamam o zaman sana bir şarkı çalayım.
Sıra
Kanka tam önünde Mehmet.
Abi tipine bak adamın ya.
Mehmet tam önünde İbrahim.
Sıra Onur'da Mehmet, ben gidiyorum.
Biliyorum.
Bana yapma. Ben burada jeneratör tamir ediyorum.
İbrahim Mehmet çıkacak şimdi. Az kaldı Mehmet'in çıkmasına.
Allah. Patlat.
Görüyorum lan seni, yürü git.
Oğlum. Patlat.
Nasıl bekliyor orada?
Mehmet birazdan zaten seni atacak ki oyun oradan.
Bana mı dedin Mehmet?
Atmıyor sen ellemediğin sürece.
Bana mı dedin Mehmet?
Atıyor kanka. Niye atmasın?
Yok yok.
Mehmet senin ilk asılışın mı olacak?
Ben demin iki dakikadır bekledim o yüzden. Yo, üçüncü asılışım.
Ha iyi o zaman Mehmet, seni başımdan bir atayım.
Ne?
Ama debelenme Mehmet. Çalıya girdim.
<chuckles> Ben ne yapayım? Çabuk. Öldüm zaten.
Tamam öl Mehmet.
Onur kurtar Mehmet'i.
La asmalı adamı. Dur kurtarayım adamı. Ana gitti lan. Ana yukarı doğru çıkıyor lan. Bak kardeşim ben yaşlıyım. Benimle uğraşmayın. Ana ne düştü lan ondan? Aldım.
Basılıyor mu? Bas bakayım.
Basayım. Basılmıyor. Sana vereyim mi? Al sen bas.
Bas bak ver ver ver.
Ben bırak. Al bas. Gel gel bak sana ne göstereceğim. <laughs>
Allah'ım ya.
Gel gel bak sana ne göstereceğim. Bak burada ne var? Bak burada ne var?
Neymiş lan? Aç lan kapıyı.
Allah razı olsun. Çekilsene gireyim içeriye.
Geç bakayım.
Buraya baksana ne varmış. Merak ettim ben. Yaşlıyım benim gözler görmüyor. Neredesin lan? Heh, şuraya baksana benim gözler görmüyor.
Ya yerinde.
Şuraya baksana.
Kim varsa çıksın buradan. Kimse yokmuş.
Dur, çekil de bir, bir de ben bakayım.
Bak bakayım.
Bakayım.
Dur bir de ben bakayım, biri var mı?
Ana. Yok yok bakma bakma.
Aa! <laughs> Bu kimmiş ya? Bir dakika bak, sağa doğru gidiyorum, dur. Lan kara! Beni delirtiyor. Bir dakika sen üstümden in de şu totemimi kırsana, ne oluyormuş bakayım. İn bakayım.
Hangi totem? Bu.
Şunu he. Kır bakayım.
Bakalım.
O totem ne lan?
LOL, LOL totem mi bu? Heh, kırdım. Beni bir şuraya alsana.
Asarım kardeşim.
Adam biraz.
Bir merak ettim böyle.
Dur seninle birlikte kabak arayacağız. Debelenme ama. Ama basma. Basma! Bu ne lan? Bu, bu niye burada öldü?
Çeksene ben bakayım o ne yapıyormuş.
İn bakayım.
O, o süründü ya. Süründürdünüz adamı.
Bakayım. Ana. Senin göze tutabiliyor muyum bunu? Yok tutamıyorum. Bunun pili bitmiş. Ben bunu alayım.
Tamam.
Adam ne var ne yok her boku aldı ya.
Burada şey var mı? Jeneratör falan. Sen baksana. Ben, benim gözler görmüyor.
Bak gel. Beni görüyor musun?
Görüyor.
Gel. Takip et. Bu bir savaş ilanıdır. Gel. Bak bu var.
He bu. Dur bakayım.
He.
Bir görünmez olsa benim kalbim bir şey oluyor. Tıkıt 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 tıkıt.
He. Tamam.
<laughs>
Adamda kalp var kanka. Rahmetli ağzındaki sigarayı da hiç düşürmez.
<laughs>
Heh, burası yeter. Bir de şuradan yapalım. Sen de yapsana. Bir el at.
Oh. Oh. Ben el atıyorum zaten. Ama hangi el atıyorum bilmem.
<laughs> İçine sok bir de. Oh. Ha vurma.
Oğlum ben niye bunu sabote edemiyorum?
Etme lan.
Ha vurma.
Kılıcım acıdı.
Patlatayım mı senin için bir kere?
Ne oldu?
Arkamdan çekilir misin?
Yok.
Korkuyorum.
Hı.
Eyüpcan abi de bitti sayılır.
Aa, ne oldu?
Ha bak senin için patlattım.
Ne yaptın? Onu kapattın sen. Ne oldu? Ne oldu?
Deliye bak ya.
Yok, neyse. Neyse.
Gel gel birlikte kaçalım.
Hadi.
Gel sen
Bildim.
Aç bakayım burayı.
birlikte kaçalım. Gel birlikte kaçalım. Tek başına kaçmak olmaz.
Ne oldu neyse anne?
Zaten ben insanları öldürenlere karşıyım biliyor musun?
Yok yok.
Belli oluyor.
Demin aman koyanlar belliydi.
A Ayıp bir şey ya.
Harbi, harbi ayıp ya.
İnsan kilitli kalır mı burada? Ayıp ya.
Sen git bak. Git git git.
He? Bir sürünerek gitse de.
Bak git.
Sürünerek. Sürünerek gidecektin. Gel buraya.
Allah.
Gideceksin. Sürünerek git.
<laughs>
Hadi arkada müzik çalıyor.
Allah razı olsun.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya.
Ne oluyor?
Beyler sıra bende katil.